Yedin mi? Yemiş, ona biraz daha koyalım. Herkese yeni vlogdan merhaba arkadaşlar. Şimdi kahvaltımızı hazırladık. Sıla beni bugün uyandırdı sabahın 7.30'unda. Acıktım diye. Hemen ona şöyle güzel bir yumurta hazırladım ama birazını bıraktı. Bir tane de salatalık vermiştim eline. Kahvaltı hazır olana kadar. Sonra kuymak yaptım. Domates, salatalık, peynir, zeytin. İşte salça yapılıyor bu zamanlarda biliyorsunuz. Komşum böyle yemelik birazcık verdi bana. Ondan böyle kahvaltılık yapıyorum içine. Gel koyayım. Dur. Al bakayım. Domates salçasını şöyle yapıyorum. Bir tane ceviz, yarım ceviz, şu kadar küçük bir şey. Yarım cevizi kırıyorum içine. Zeytinyağı, pul biber, kekik, azıcık da tuz koyuyorum. Onu mesela ne yapıyorum biliyor musun? Bak şimdi. Şöyle alıyorum ekmeğe. Sürüyorum. Biraz peynir. Bunu böyle. <laughs> Çok güzel oluyor ince. Bu reçeli de kendim yaptım. Çilek reçeli. Dün bir önceki vlogda bahsetmiştim. Ahududu almıştım arkadaşımdan. Çilek de üretiyordu. Ondan böyle reçellik çilek aldım. Çilek reçeli yaptım kendim. Çok da güzel oldu. Ama hiç su katmadan yaptım. Geceden şekere bırakarak yaptım. Kendi sulandı. O yüzden birazcık suyu hani az oldu. Daha çok çileğin kendisi var. Birazcık hani suyu var. Biraz daha sulu yapsaydım daha güzel olurdu.
Rasta mı?
<laughs> Evet.
Anne sesim kesmiyor.
Kuymak güzel olmuş mu?
Oymuşmuş bebek.
Oo, nasıl uzuyor ince. <laughs>
Koy üstüne.
Ben de alayım bakayım. Ay, peçete yok.
Bir şey diyeceğim. Çok kötü. Çok kötü bir şey oldu.
Ne oldu?
Dün sular kesildi. Üf oldu ya.
Evet, sular kesildi.
Hiç harcamıyoruz.
Sularımızı dikkatli harcamamız lazım. Ama bazen çalışma oluyor ince borularda falan. O zaman da kesebiliyorlar. Hı hı. İleri doğru bilmiyorum bu su sorunu gerçekten ne olur.
Anne bir şey diyeceğim.
Efendim.
Bir dahaki videoda şöyle söyleyeceğim ben.
Hı.
Ne yapıyoruz? Hepinize merhaba. Ne yapıyoruz anne? Diyeceksin sen de.
Hı.
Sen de söyleyeceksin.
Kahvaltı yapıyoruz kızım diyeceğim. Şimdi size Sıla'nın en sevdiği şarkıyı açıyorum.
Bana göster, benim göster.
<laughs> Gösteriyorum. Ama böyle müzikler genelde telif yediği için şimdi kamerayı kapatıyorum <laughs> arkadaşlar. Çocuklar biraz eğlensin. Ben de biraz mutfağı toplayayım diye düşünüyorum. Değil mi Sıla? Hadi eğlenin. Arkadaşlar biz kahvaltımızı yaptık ya. Çocuklar eğlendi. Bir girdim mutfağa. Sular kesilmiş. Dün de kesilmişti. Ne oluyor bilmiyorum. İnşallah gerçekten büyük bir sorun yoktur. Şimdi sadece bu masayı sileceğim. Sonra evi süpüreceğim. Mutfak öylece kaldı. Sade nohut yemeğiyle pilav yapacaktım. Saat kaç? Saat de 11'e geliyor. Bakalım inşallah su gelirse yapabileceğim. Yoksa yapamayacağım. İçme suyumuz da az. Bazen fazla içme suyu olunca içme suyundan yapıyorum yemeği. Ama şu an o da yok. O yüzden ben burayı toplayayım. Evi süpüreyim. Odaları toplayayım su gelene kadar. O günlük işlerimi halledeyim. Sizin rutinleriniz nasıl arkadaşlar? Yani yapacak bir şey yok. Yani sabah kalkıyorsun, çocukları doyur, mutfağı topla, yemek yap, evi süpür. Akşama vaktimiz olursa dışarıya çıkıyoruz, sokağa çıkıyoruz. İnci'ye paten almıştık doğum gününde. Bayağı paten sürmeye alıştı sokakta. Onu da çekerim bir ara. Güzel bu şekilde ilerliyor yani. Yapacak başka bir şeyimiz yok. Allah büyük dert vermesin. Rutinler nimettir demişler ya. Aynı o şekilde. Ve şu masamın haline bakar mısınız?
Şuradan şu marka kalem aldım. Tamam mı? Keçeli kalem. Şöyle göstereyim. Masamdan mı, kalemlerden mi bilmiyorum. Mesela kağıdın altına geçiriyor. O yüzden hep böyle hiç dikkat edemedik. Ne kadar dikkat etsek de böyle oldu. Silince çıkmıyor ama çamaşır suyu, cif falan kullanmadım. Bir ara böyle çamaşır suyuna yatırmam lazım masayı. Şu anlık maalesef masam bu hale geldi. Yani yapacak bir şey yok. Şimdi masayı sildim. Çocuklar müzik dinliyor. Evi süpüreyim. Aynen, her yer ekmek kırıntısı oldu çünkü. Size şimdi Sıla'nın nasıl su istediğini size göstereceğim. Sıla! Ne soktun ağzına? Dur. Ver be. Su iste bakayım.
Anne ben su.
<laughs> Su iste.
Anne su.
Tamam kızım. Su iste Sıla, su de. <laughs> I know. Ablası da susamış, bu da susamış. Elhamdülillah. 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 Şey de su iste hadi Sıla, su. <laughs> Tamam. Sen de mi susadın İnce? Sana da mı su getireyim? Tamam hadi.
Ama ondan.
Ondan mı içeceksin? Sıla ver hadi. Abla bundan içecekmiş.
Ama kapağını kapat.
Tamam. Al. Al. Şimdi buraları halısını çırptım. Şöyle bir güzel süpüreyim. Sonra halısını sereyim. Ya evi zor süpürdüm arkadaş. Bu ne benim üstümdeki ağırlık. Böyle göz kapaklarım gidiyor böyle. Ama gece de Sıla beni 3-4 kere uyandırdı. Çok ağladı. Ay. Alışma sürecinde ya. O yüzden Şu anda ya uyumak istemiyorum. Uykum yok ama gözlerim ağrıyor. Gözlerimde bir ağırlık var. Dün de bir tane story izledim. Diyor ki evin enerjisi kapıdan başlar. Kapıyı böyle bir su bardağı sirke, 1 litre su karıştır diyor. Onunla bir güzel içini dışını, ayak bastığın yerleri diyor bir güzel sil, enerjinin değiştiğini fark edeceksin diyor. Bir de güzel bir dua açsak evde böyle bir yankılansa, o da bütün kötü enerjileri alır. Gardırobumun kapağını, çocuk odasının gardırobunu, dışını böyle bir güzel. Orayı da böyle bir sirkeli su, çamaşır suyuyla <laughs> falan böyle bol köpüklü böyle bayağı bir böyle hortumla falan <laughs> yıkamam gerekiyor. Ama bak gözüm kapanıyor. Ama evi süpürdüm çok şükür, evde gül gübür kalmadı. Çocuk odası kaldı. Çocuk odası öyle bana bakıyor, ben ona bakıyorum. O bana bakıyor, ben ona bakıyorum. Ama içerisini topladım, çamaşırlarım da yok. Şuradaki sepeti dolu kapının ağzında, bir tek onları koyacağım makineye. Sonra mutfak duruyor. Yemek yapacağım. Söyleyince oluyor mu böyle? <laughs> Arkadaşlar. Ama ilk önce şey yapmam lazım bence. Su geldi mi ki bir kontrol edelim. Belki evi süpürürken su gelmiştir. Dın dın dırı dın dın dırı dın dın. Su gelmemiş. Saat 12'ye geliyor. 1'e kadar bekleyeceğim. 1'e kadar gelmezse şurada bir bidon içme suyumuz kalmış. Yeni gördüm. Ondan yaparım. Nohutla pilavı artık. Nereye oturdun kız? Kız? Nereye oturdun öyle? Hani? Küçük koltuk mu var orada? Ne var orada küçücük? Küçücük şurada bir taş var, oraya oturmuş. Bak görüyor musun çıkıntı? Allah'ım ya Rabbim, ben bu küçük çocuğu ne yapayım? Ne yapayım? Şu İnci'nin odasının yatağını falan toplayayım. Aslında o kadar İnci'ye öğretmek istiyorum ki. 5 yaşında sizce yapabilir mi? Sabah kalk, elini yüzünü yıka. Sonra gel, yatağını topla. Sonra saçlarını tara, topla. Şöyle perdesini açayım bir güzel. Ondan sonra üstünü başını düzelt.
Sizce? Ha, alışabilir mi bu rutine? Camlarım da berbat. Ya benim evin acayip işi var şu anda. Gerçek söylüyorum. Ama bende o enerji yok. Ne yapacağız? Kim yapacak benim evimin işini? Kimse. Konuşa konuşa yapacağım. Konuşa konuşa yapacağım. Yapacak bir şey yok. Hı. Ne yapıyorsun kızım? Ha. Ne oldu kızım? Kız kaç. <laughs> Ayağımın altında. Oyuncaklarla oynamıyorlar artık. O kadar sıkıcı geliyor ki hele İnci'ye. İnci oynamayınca Sıla da oynamıyor. İnci'nin peşinde. Sadece resim yapıyorlar birlikte. Bol bol resim yapıyorlar ama masanın halinden anladığınız üzere. Bizim arkadaşlar İnci'nin sınıfından arkadaşlarımız şimdi onlar tam gün gönderdi. Ben yarım gün göndereceğim. Onların sınıfları başka olduğu için şimdi yazmış öğretmenlerimizi beğendim diye. Bizim hala belli değil ama şimdi onu yazıyorum. Pazartesi günü toplantımız var. Pazartesi günü öğretmenle tanışma toplantımız ama şeyimiz yok. Yani bilgi gelmedi. Öğretmen grup kurmadı yani. WhatsApp'tan grup kuruluyor normalde. Neyse arkadaşlar. Ben kapatayım şu kamerayı. Şu çocuk odasını toparlayayım. Ondan sonra su gelmemiş olursa şu dolapları silelim. Ne dersiniz? Belki bak kamerayı elime alınca enerji gelir. Hadi kapatıyorum. Aa, Sıla kamerayı mı açtın sen? Nerede Sıla bak? Ha? Nerede Sıla? Anne, baba. <laughs> Abla gel. Büyüdün mü sen? Bitti. Bitti. Kapat hadi. Heh. Buna bas. Buna bas kapansın. Ah gene açtın. Kapat kapat.
Hayır. Sıla gel hadi. Gel kızım. Ne oldu? Yok, uyuyacağız biz, gel. Hayır yok. Saat 1 oldu. Sular da gelmedi. Şimdi İnci burada duracak. Gel kızım. Hayır çalışmıyor. Bak çalışmıyor. Gel. Şarkı aç diyor. Gel yapalım gel. Ama gel bak odana ne yaptım ben senin odanı gel. Bak ne yaptım odayı gel. Bak hiç gelmiyor, görüyor musun? Bu oda böyle ancak bu kadar toplanıyor. Şuralara düşmesin diye yastıkları koyuyorum. Gelmiyor bak. Gel. Gel gel. Hayır çalışmıyor. Gel yapalım. Dandini dandini. <gasps> Ah. Gel kızım. Gel gel. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel yanıma gel. Yanıma gel. Gel gel. Bakın bakın bu cadaloz uyutmadı. Uyumadı uyumadı. 40 dakika uğraştım uyumadı. Video editleyecektim, onu da yapamadım. Böyle cadalozluk yapıyor. Ablası da benim canım sıkılıyor diyor. Okul başlayacak, az kaldı az kaldı.
Ya anne ben üstten yere yazmayı öğretmiyorsun ki.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Size bak pilav yapmanın müthiş taktiğini gösteriyorum. Bol tereyağı. Sonra bunu yıkadık. Çok az 5 dakika bekletirseniz güzel olur suda. Allah Allah gel. Heh, tamam. Şimdi bunu bir güzel kavuruyorsunuz. Ama nasıl biliyor musun? Birbirine yapışana kadar kavuracaksın. Şimdi bunu kavuruyorum ben güzelce. Bakın şimdi şu şekilde kavurdum, tamam mı? Bu iyice suyunu bırakmış oluyor. Son dibindeki suyu da, yani pirinçlerin içindeki suyu da tuzu salarak şöyle biraz tuz katıyoruz. İyice bu şimdi pirinçler susuzluktan birbirine yapıştı ya, tamam mı? Bu tuzu da verdim. İyice suları iyice gittiği için de kendini salacak. Şöyle kavuruyoruz. Evet. Yani böyle bir tekniği varmış.
Şimdi böyle yaptık mı? Ben bir tane de küp şeker koyuyorum. Hemen küp şekeri de atıyoruz içine. Önceden ısıttığımız suyu döküyoruz. Şöyle. Ben göz kararı yapıyorum. Şimdi evde olan pirinci zaten koydum. Şöyle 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 bakayım. Tereyağının sarılığına bakın. Ama bu su az. Hemen biraz daha su koyalım. Tamam. Şöyle üzerine iyice geçsin. Şöyle. Şimdi bunun ağzını kapatıyorum. Göz göz olup kaynamaya başlayınca da altını kısacağım. Sen ne yapıyorsun kendin şimdi?
Telefon.
Telefon mu nasıl?
İşte numarası var. Açılması için hem de kabında. Şu bu kabuğu.
Yap bakalım. <laughs> Bak Cadaloza şimdi bak. Bak bak bak. Ne oldu? He, uyumadın da.
Arkadaşlar ya arkadaşlar ya bu deryadan uyumuyor da ya.
Aynı sana çekmiş.
Yani bana çekmiyor olanlar.
Aynı sana çekmiş.
Mama.
<laughs>
<laughs> Allah.
Oo, sayılar yazıyorsun. Ben sana ABC'yi öğreteyim mi İnce?
Yok.
Neden?
İstemiyorum.
Ama okulda öğreneceksin ya.
Ben tut yazmayı öğren.
Tut yazmayı mı öğrendin?
Evet.
Aferin. Bir de inci yazmayı öğrendin. Bir sürü yazabilirsin istediğin her şeyi.
V, C, K, D, V İngilizce sayısını öğrendim.
<laughs> Öyle mi? Söyle.
Sen söyle, hazırladın mı?
1, 2, 3, 4.
1, 3, 3, 4, 5, 7, 9, 10.
<laughs> Aferin. Sen de gel. Ha gel.
Alkış yapın.
Sakın eksik kalma. Gel gel.
Ya.
He. He. Sakın eksik kalma.
Abi. Olmazsa olmaz.
Sen niye uyumadın?
Şey diyeceğim.
Aha.
Olmazsa olmaz.
Bu kaynadı. Bunun hemen altını kısıyoruz. Sade nohut ve pilav. Şöyle pilav, nohut koydum. Bu hala uyumadı arkadaşlar. Saat bak 2:45 geçiyor. Ben anlamadım bugün. Sıcaktır belki. Fle. Fle. Aha döküldü. Ben sana yedireyim mi? Gel. Gel.
Hı. Dur. Bu da soğusun. Tamam, pilav istiyor. Parmağı gördün mü? Ah. Kız ne yapıyorsun ayağına? <laughs> Ne yapıyorsun? Burada dursun ayağın. Ah. Ah.
Anne ben bir de bunları göstereyim. Bak. Anne bir şey diyeceğim. Bir de böyle kremili böyle simli bir şey göstereceğim. Bak bunlara bakın.
Ay bakın İnci'nin oyuncağına.
Ben anne ara bir anne
Ah. Hı.
ara bir ne de biliyor musun? Ara Esco'nun annesini.
Al bundan koydum.
Sonra İnce ne diyor biliyor musun?
Al. Tamam.
Ne de biliyor musun anne?
Al pilav. Al pilav. Tamam.
Ne de biliyor musun?
Pilav. Ah.
Ne de biliyor musun?
Hı.
İnce şöyle yapacakmış. Siz de şöyle yapın de.
Tamam, birazdan ararım.
Siz sizin yapın de dersini.
Birazdan arayalım.
Sen ama unutma.
Birazdan arayalım, tamam mı?
Anne bir dur ya.
Şimdi bakın bakın arkadaşlar nasıl bağırıyor annesine.
Anne ya bir dur dedim. Bağırmadım ben. Dur bir. Dur.
Tamam, Sıla'yı çekiyorum ben. Ah.
Çektin o önce mi?
Çekiyorum Sıla'yı.
Beni çektin önce.
Seni de çektim.
Beni çekme ya böyle.
Niye? İnci sırtımdan çık.
Dedi.
İnci sırtımdan çık.
Hayır.
İnci!
Hayır.
Sırtımdan çıkar mısın?
Beni çek. Gel.
Gel gel. Gel camdan bak gel. Gel babaya bakalım gel. İnci gel geliyor. Hın hın yapacaklar. Evet abla gidiyor. Ay. <laughs> Sinek geliyor.
Nereye getireceğim İnci'yi? Baba.
Ay tut öyle Sıla, tut. Tut onu.
Senin çikolata bizi var ya.
Gitti.
Niye?
Gitti.
Gitti.
Gitti baba. Aba gitti. Güle güle.
Ya.
Mama yiyecek mi yine? Mama yiyecek mi gene? Pilav yiyecek mi? Bunları buraya koymuşum ama ben nohutu yemedi. Yine pilav koydum biraz. Gel. Ama yesene. Ye. Abla yokken tabii kurcala her şeyini. Hadi. Hadi git kurcala. Gelince ne yapacak sana? Düşük tamanlı. <laughs> Gel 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 mama mama. Çok güzel olmuş, gel.
Kredi kanalından kredi sorgulamışsınız.
Hı hı, evet.
Ona istinaden aramıştık.
Hala sular kesik. Saat 5'e geliyor arkadaşlar. Islak mendille sileceğiz elimizi. Gerçekten rezillik.
Gerçek. Rezillik ya. Kötü insanlar yapıyor. Pis.
Yıka yıka şey.
Kim yapıyor ya, yorumlara yazın.
Böyle kim yapıyor yorumları yazın. Sil böyle ağzını.
Su da kalmayacak.
Ya. Dikkat edelim.
Sen beni niye çekti sen orada o kadar?
Yemekten sonra dondurma keyfi. Nasıl İnci?
Çok güzel.
Güzel mi? Afiyet olsun. Arkadaşlar saat 9 oldu. Elime kamerayı alamadım. Neden? Yemekten sonra hepimize bir ağırlık çöktü. Şöyle bir uzandık. Çocuklar oyun oynadı. Ben uzandım, dinlendim. Derken akşam oldu. Sular geldi. Sular yoktu. Mutfak berbat haldeydi. Mutfağı bir güzel şimdi topladım. Çocuklara ufak bir animasyon açtık. Birazdan yatıracağız. Uyutacağız. Sonra bilmiyorum. Bu ara şeye başladım. 2 bölüm izledim. Aile hayatı mı ne? Kıvanç Tatlıtuğ ile Serenay Sarıkaya'nın YouTube'dan izliyorum onu da tabii. Ondan sonra 2 bölüm izledim. İyiydi, fena değildi. İşte öyle zaman geçsin diye. Bugün de bu arada Mevlid Kandili. Muhtemelen bu videoyu bir iki gün sonra ya yarın bir gün sonrasında yüklerim. Hepinizin buradan Mevlid Kandilini kutluyorum. Rabbim bütün dualarınızı kabul etsin.
Bu arada izlenmelerim ne kadar düşmüş. Farkında mısınız? Hatta buraya kadar izlediyseniz lütfen beğenirseniz çok çok sevinirim. Merak ediyorum hem de. Hani videonun sonuna kadar kimler izliyor? Yorumlara da yazabilirsiniz. Orada buluşuruz. Mesela 300, 200, hele bugün attım 3 saat önce 73 kişi. Çok az. Çünkü bu kilo verme sürecini genelde insanlar merak ediyor ama şimdi kilo alma süreci, yani bu da zor. <laughs> Kamerayı kapatmadan önce beni tanıyanlar eski videolardan bilirler. İnci tüp bebek olmuştu. İstanbul'da Acıbadem Maslak Hastanesi'nde. Orada 5 tane embriyomuz duruyordu hala. 5 sene geçti. Yani hatta 6 sene olacak. Onun imha etmeye karar verdik. Çünkü çok şükür Rabbim aratmadı. Peşinden Sıla oldu. O yüzden şöyle şimdi bilgilerimiz var, onları göstermeyeyim. 2 tane form doldurduk. Bunu bu şekilde kargolayacağız, göndereceğiz. Sonra imha süreci başlayacak. Hayırlısı olsun. Yapacak bir şey yok hani. Çünkü bir 5 yıl daha saklamak için 1-2 ay önce konuşmuştuk. 25-30 bin lira falan istiyorlar. Hani bir de şöyle bir şey. Hani Allah'ım çok şükür dediğim gibi yani muhtaç etmedi, öyle söyleyeyim. Allah'ım isteyen herkese nasip etsin. İnşallah hayırlı, sağlıklı evlat diyorum. Bu videoyu da uzatmadan burada kesiyorum. Herkese iyi bir gün diliyorum. Burada ne zaman izliyorsanız gündüz gece güzel enerjiler veriyorum size ve kapatıyorum.